Ey Türk
Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur.
Bu temel, Bu temel senin en kıymetli hazinendir. Senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi, İstikbalde dahi seni bu hazineden, seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün, Bir gün İstiklal ve Cumhuriyeti, İstiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için, vazifeye atılmak için, içinde bulunacağın vaziyetin, içinde bulunacağın vaziyetin, imkan ve şeraitini, imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait, Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette, çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. Tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyetine, İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, kastedecek düşmanlar bütün dünyada, bütün dünyada emsali görülmemiş, emsali görülmemiş bir galibiyetin, bir galibiyetin mümessili olabilirler. Mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile, Cebren ve hile ile, aziz vatanın, aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış bütün orduları dağıtılmış ve memleketin ve memleketin her köşesi her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten Bütün bu şeraitten daha ilim daha ilim ve daha vahim olmak üzere ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet Hatta ihanet içinde bulunabilirler. İçinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri, hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, millet farklı zaruret içinde, farklı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval! İşte bu ahval! Ve şerait içinde dahi! Ve şerait içinde dahi! Vazifen! Vazifen! Türk istiklal ve Cumhuriyetini kurtarmaktır. Türk istiklal ve Cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Damarlarındaki asil kanda mevcuttur.